Merhaba arkadaşlar, Renk Kulesi'ne hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi renklerden yapılmış merdivenlerimiz var ve buraya çıkacağız. Bak şu an sarı çıktı. 10, 9, 8, 7 diye ilerliyor. Ben de koşuyorum. Saniye bitmeden ne kadar ileri gidebilirsem gideceğim. Bak burada bekleyeceğim sarıyı.
Aa, anne o kız.
Diğerleri yok oldu. Bak şimdi siyah. Siyahtan ilerliyorum. Yukarı çıkıyorum.
Anne o kızla kanka olalım.
<laughs>
Hatta üçümüz aynıyız ya. Üçümüz kanka olalım.
Aa, kankalara merhaba. Şimdi ilerliyorum arkadaşlar. Siyahın üstünde duracağım.
Go.
Çünkü diğer renkler gidiyor. Eğer diğer renklerin üstünde durursam, siyahın üstünde durmazsam aşağı uçuyorum.
Hı hı.
<coughs> Şu an mor, açık mor. Onun üstünde durmam lazım ama duramadım.
Kanka. Aa!
Ah, durdum.
Oo. <laughs>
Neredeyse yanıyordum şimdi. Yeşil.
Anne hatta da aşağıda tren var. Yanınca trene binebilirsin. Trene de ben bineyim mi?
Yeşil olur. Ama yeşili bulmam lazım. 4, 3, 2, 1.
Aa, orada, orada.
Tamam, buraya geldik.
Kanka yanıyor ya. Ha.
Neredeyse yanıyordum. Şu an beyaz.
Beyaz, beyaz, beyaz. Hadi beyaz, beyaz, beyaz.
Koşacağız. Gidebildiğimiz kadar yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Saniyemiz yaklaşınca 4, 3'te kaldık. 2, 1. Evet, şu an beyazdayız.
Rico, Rico.
Bakalım çıkacağız. Turuncu.
Ama Rico, Rico, Rico.
11, 10. Allah, aşağı düştük ya.
Aa! Rico, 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 Rico.
Turuncumuz neredeydi Umay'cığım? Bak şu muydu? Yo. Allah.
Oh!
Aa, yine düştük.
Ben de sıra ama ben trene bineceğim.
Trene değil, yukarı çıkman gerekiyor.
Ama ben trene binmek istiyorum. Çok güzel.
Ama renk kulesiydi. Renk kulesine çıkacaktın sen.
Ama söz vermiştin sen. O.
Yandın.
Hayır yanmadın. Şöyle.
Başın döndü.
<laughs> Tamam.
Gitmiyor mu?
Gidiyor ya.
Hani hiç gitmiyor.
Ana. Ama o kırmızı ışık var ya.
Evet.
Kırmızı ışığa evet olacak ya. Ay yeşil ol. Heh, bak böyle.
Heh. Tamam. Nereye kadar gideceksin?
Go go. Bilmiyorum nereye kadar.
Sen de yukarı çıkacaksın artık.
Aa anne. Yukarıda çok güzel bir renk kulesi bir daha var. Değil mi anne?
Bak bakalım.
Aa gökkuşağı. Gökkuşağı. Renk kulesini görüyorum anne. Ay bu da uzun sürecek ama. Renk kulesine gideyim mi? Uzun sürecek.
Yukarı çıkıyorsun işte. Çık çık çık.
Ah! Oh be.
Çık yukarı çık. Aşağı düşme bence.
Dur. Ha.
En yukarıda ne varmış?
Aa, düştü. Neyse renk kulesi. Hadi. Siyah, siyah. Ay.
Daha saniyen var.
Hadi 6, 5, 4, 3. Buradayım.
Evet. Bekle şimdi ilerle, kırmızı. Ama açık kırmızı.
Burada. Açık bu mu?
Evet, ilerleyeceksin ama. İlerle kızım, daha saniyen var.
Hadi, hadi, hadi.
Ya nerede? Heh. Bu. Hadi.
Beyaz.
Limon ile zeytin. Kıtı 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 kıtı. Limon ile zeytin, limon ile zeytin, limon ile zeytin. Zeytin, ba ba ba. Hadi aferin be. Pembe, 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 pembe. Hadi. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 4, 3, 2. Ya bulamamıştım baba. Bu neymiş ya? Neyse. Ay paraları. Ay bana bir şeyler oluyor anne. Hadi renk kule. Aa. O. Nasıl çıkacağız? Heh. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mor. Bu tabii ki de. <laughs> Şimdi renk kulesi. Hadi. Anne bu arada sen bakmıyorsun.
Bakıyorum ilerle yeşile yeşile yeşile.
Oh.
O yeşil değil ama.
Yeşil.
Şu diğer yeşildi.
Bu.
Açık yeşil.
Ay ay. Hadi 4, 3, 2, 1, 0, 1. Siyah, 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 siyah. Aa, orada bir motor var. Motora bineyim mi? Aa, burada bu var. Binebiliyor mu? Allah. Başımız.
Şey ginger o. Ha. Bilemedin mi ona?
Binilmiyor. Bas trene bineceğim. Hadi. Hadi hadi. Let's go, let's go. Let's go. Oh be. Hadi. Gidiyorum. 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 Ya su atmayı biz çok seviyoruz. <laughs> Neyse ya. Hadi ya. Neyse. Hop zıpladım. Kankam da orada. Kanka! Niye buraya gelmiyorsun kanka? Aşağıdan çok yüksek izle. Kankam bizi duymuyor. Kanka çabuk gel. Nereye gidiyoruz ya? Ha?
Kazanma kulesi galiba. Ne oldu? Heh. Hadi limon ile zeytin. Hadi ya. Uy, çok güzel olacak. Kanka. Kanka. Ay, duymuyor beni ya. Yamuk bir de sesim. Neyse. Biz çıkmaya devam edelim. Bu arada ben konuşuyorum. Siz sakınmayın dedi. Kanka. Ve duymuyor. Aa, dümdüz gittik resmen. Buradan gitmedik. Allah! <laughs> Ay arkadaşlar yamulduk. Oy, kafamız acıdı. Ay. Şu havuza gireyim bari. Acaba yalnız kim ya? Dur, sıkmadım. Kanka olalım mı? Arkadaş olalım mı? Olur. Hadi gel bakalım. Kanka beni bekle. Hı? Pembe, pembe, yeşil. Kanka. Çok güzel olacak biliyor musun? Kanka. Çok sevinçli. Kankacığım ben seni çok seviyorum. Ah, kafanı kanka gel. Kanka. Kanka dur. Heh, kanka. Hadi kanka. Kanka. Kanka bak bu kanka. Ay kanka çok sevdim ya seni. Hadi arkadaş olalım. Kırmızı. Gel kanka. Seni çok seviyorum. Ay. Ay kanka 3 saniyem kalmıştı. Ama ne oluyor? Ay olmuyor ya, çıkmıyorum. Bir de oynayayım. Aa yok ya.